Ez kurmancı. Bah dıkım, fam dıkım, nıkırım, haber dıkım.
Fam dikim. Nikarim xeber bidim. Xeber bidim.
Başın.
Başım başım.
<laughs> Sizin adınız nedir?
Ben
İran Şahı'nın eşinin adı.
Yo, ağzını kapatın.
Önceden bu şekildeydi.
Öyledir.
Bakayım Samira. Aa, Samira sen kapan. <laughs> Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Biz şu an Van'ın Çaldıran ilçesinde Klavuz köyündeyiz. Burada Kürt bir ailenin misafiri olacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, ben de Berna.
Sonra biz salona geçiyoruz. Buyurun siz.
Teşekkürler.
Şöyle, şöyle geçiyoruz. Orada, orada.
Ay burası serinmiş.
Çok güzel. Aynen ya, kahvaltıyı burada yapalım dedik. Dışarısı çok sıcak ya, bunalmayın diye.
Tamam, olur.
Sağ olun, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Zahmet verdik size.
Yok, ne estağfurullah, zahmet. Hoş geldiniz.
Çoğunu başın.
Başım başım.
<laughs>
<laughs>
İnsan düzeni sağlarsın artık.
Ben Urumiye'de yedim ondan. Siz ona ne diyorsunuz?
Gey, Kayganak diyoruz biz.
Vallahi adını bilmiyorum da anneme sorarım birazdan.
Pekmezli yumurta var burada. Urumiye'de de vardı gaygana.
Kayganak. Hı hı.
Evet. Van kahvaltısı bu olsa gerek değil mi?
Evet.
Van'a özel otlu peynir. Bu otlu peynirdeki otun Türkçe adı var mı?
Sir. Türkçe adı yok ama sarımsak gibi kullanıyorlar.
Sarımsak diyorlar.
Değil mi? Biraz daha mesela yeşil soğan kokusu var.
Sarımsak türü.
He.
Sarımsak daha çok.
Sir zaten Farsça'da da Kürtçe'de de sarımsak demek.
Aynen.
Bunun Kürtçe adı var mı?
Ee, biz hektimiz diyoruz.
Hettimiz.
Hektimiz yani yumurtayla şey e,
Video çeksem sorun değil, değil mi?
Pekmez.
pekmez karışımı.
Hala bilmiyorum işte.
O da helva mı?
Sorun değil. Ee, bu helva.
Videoyu çekin ama paylaşmayın.
Ha, tamam, o zaman böyle çekiyorum.
Bu helva. Tuba gıncırık.
Belki eşim falan izin vermiyor. He.
Gıncırık diyoruz Kürtçe adı.
Gıncırık.
Gıncırık.
Hı hı, gıncırık.
Yumurtalı ya.
E, hatta bunu yeni doğan kadınlara çok verirler değil mi?
Evet.
Normalde onlar için yaparlar.
Hmm. Van kahvaltısı bu olsa gerek.
Evet. <laughs> Tabii biraz daha çeşidimiz az olabilir.
Yok yok maşallah. Kaç çeşit var şu an?
Ee, üç dört çeşit vardır ya. beş.
Yok, daha fazla.
Genelde işte şu otlu peynir Van'dan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Daha da çok.
on bir, on iki, on iki, on iki, hadi çay, on üç, ekmek, on dört diyelim.
<laughs> on iki.
Ya.
Dışarıda onları tek tek sayıyorlar. <laughs> Normalde on yedi çeşit diyorlar ya.
Şey pohim var. E, buğdaydan yapılan. E, şu an o yok. Bir de e, şey var.
Neyle?
Hmm, Denir mi? Dorak. Şu an çökelek.
Doğru.
Ha, çökelek de var.
Bir de çökelek yok. Aynen.
Kürtçe adı ne?
Dorak.
Dorak.
Dorak. <laughs>
Doğru. Doğru.
Sizin aşiretinizin adı ne?
Keledoş.
Şeyh aşireti.
Şehki.
Hı hı. Ee, şey Urfa yöresinde de Şeyhani diyorlar.
Hmm. Hangi şehirlerde var aşiretiniz?
Van'da var.
Her yerde var ama
Her yerde var nerede.
Peki
Urfa'ya kadar gittiğini biliyorum yani.
Irak'ta ya da İran'da da var mı aşiretiniz?
vallahi onu bilmiyoruz ama tam tam bilmiyoruz.
İran'da
Çünkü çok fazla biliyorum. Burada mesela akrabası olanlar var Urmiye tarafında. Mesela Doğu Beyazıt tarafında olan Kürtlerin birçoğunun akrabası Urumiye tarafında.
İran'da var.
Eskiden İran'da var ama bilmiyoruz yani.
Hmm.
Büyüklerim daha çok biliyor.
Şimdi babam babam gelse daha iyi bilgi verir bu konuda size.
Hmm. Teşekkürler.
<laughs> Ben şimdi eksik kalır, yanlış olur.
Bir de Nesim Hoca burada.
لە پردی سوور بەولاوە باو و قۆزی هەڵداوە. لە پردی سوور بەولاوە باو و قۆزی هەڵداوە.
Gıncırığı normalde üstüne şeker döküp yiyorlar.
Şeker de döküyoruz. Ya şekerli de şekersiz.
Tam helva tadı oluyor aslında.
Evet.
Bir nevi aynen. O şeye gidiyor.
İçinde yumurta da var ama.
Hiç tadına baktın mı?
Yumurta, yağ, un.
Hiç baktın mı?
Tadına baktın mı?
Tadına baktım az önce ama şekersiz baktım.
Hı.
Şimdi isterseniz şekerli bakın, beğenecek misiniz?
Tamam. Tadına bakayım.
Ben köy yoğurdunu çok severim.
Evet.
Afiyet olsun. Bal ve kaymak ikilisi çok yakın gidiyor ama evde yok. <laughs>
Bal yok.
Olsun. Bizde her şey var.
Şekerle daha güzel.
Şeker daha güzel değil mi?
Hı hı. Samira, otlu peynirin tadına bakar mısın?
Bizde hı hı. Bizde aslında e, yani bizim memleket buna Kürt peyniri diyorlar.
Evet.
Buradan herhalde geldiği için.
Hı hı. Yani hep de diyorlar ki Van tarafından
Bir de Van peyniri. En çok Van peyniri diyorlar.
Evet, çünkü Van'ın en meşhur hani
geliyor. Hı hı.
Peynir.
peyniri.
Bir de Van'ın keladuşu meşhurdur.
Oradan geliyor yani.
O ne oluyor?
Yemek.
O da pe otludur mesela cacıkla yapıyorlar.
Hmm. Sen tadına bak bakalım beğenecek misin?
Hı hı.
Çok güzel.
Sen zaten otlu peyniri seviyorsun.
Ben koyun peynir peyniri çok severim.
Size güzel bir püf nokta vereyim mi? Çayınızı şekerleyeceksiniz.
Hmm.
Sonra ekmeğin arasına koyun. O şekilde bir de peyniri deneyin.
Peyniri.
Evet.
Dene bakalım.
<laughs>
Hadi ablacığım. <laughs> Şeker burada.
Sen
Her şey <laughs> sende dönecek.
burada beni ne kadar şeker?
Bir tane daha.
Bir tane daha at.
Biliyorum şekerli pek sevmiyorsunuz. Yeterli.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam.
Şimdi şey yapın. Hatta durun ben size yapayım.
Ya zahmet.
Emin olmaz onu yapacak.
<laughs>
<laughs> Ben lokma yapmayı çok severim. Doyurmayı severim. Elim temiz bu arada.
Ebru'ya bakın.
Şu şekilde.
Aa, teşekkür ederim.
Yedikten hemen sonra çay üzerine. Bir lokma alın. Çayınızı da alın. Sıcak çayınızı da için.
Çayını da al hemen.
Diyor ya çay peynirle yiyin yeter.
Bakacağım şimdi.
Aynen.
<laughs>
Çayınızın şekeri nasıl bilmiyorum ama.
Nasıl?
Bizde de var böyle nun peynir çay işini.
Aynen.
Sevdin mi?
Bu tuzlu, bu şeker böyle güzel bir karışık oluyor.
O dengeleniyor. Size deneyin.
Evet. Ben de deneyeyim.
Size de yapayım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bir lokma alıyorum hemen.
Aynen. Üzerine.
Hmm, güzel oluyor.
Beğendiniz mi? <laughs> Nasıl yemeği bilmek gerekiyor.
Ben sevdim. <laughs> Aynen.
Bana kadar.
Kürtlerde genellikle erkekler hizmet ediyor.
Öyle bir şey yok.
Mesela sofrayı kaldırıyor.
Var var. Ev var.
Karadeniz'de böyle bir şey yok.
Şöyle, e, genelde biz erkek kadın ayrı otururuz.
Hı hı.
Yani erkekler bu tarafta, kadınlar o tarafta. Hani e, şey, e, kalabalık olduğu zaman özellikle.
Evet.
Yoksa iki üç misafir değil. O zaman erkeklere erkekler hizmet eder. Asla kadınlar bu tarafa gelmez.
Kadınlara.
Kadınlara da kadınlar hizmet eder. Çok şükür benim kardeşlerim de yardım ediyor ev işlerine. O konuda şanslıyız biraz.
Çok lezzetliydi. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok zahmet ettiniz.
Ne demek, afiyet olsun.
Bu sizin ekmeğin adı ne?
Naneseli diyoruz.
Nanı seli.
Naneseli yani saç ekmeği aslında.
Nan ekmek.
Hı.
Hmm, güzel. Saç ekmeği aynı.
Saç ekmeği aynen. Daha incedir.
Aha, evet daha ince.
Denemek ister misiniz biraz daha?
Sağ ol.
Ben aldım, sağ ol.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Yani bizde de el emeği göz nuru.
Sağ olun.
Ne güzel, bu çok değerli benim için.
Yani
Çok sağ olun.
Bize bunlardan hediye ettiler. Bu patik mi?
evet. Hepsini de annem kendisi örüyor.
Hmm, ne güzel.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Çam sakızı çoban armağanı.
Çok sağ olun.
<laughs> Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Çok güzeller.
Sizin adınız nedir?
Ferah Diba.
İran Şahı'nın eşini, <laughs> eşinin adı.
Karısı. <laughs> Evet.
Kim koydu adınızı?
Eskiden dedem
Peki ne bağlantısı var?
valla bilmiyorum <laughs> ama dedem oraya gidiyor geliyordu bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Ya dedesi gidiyor galiba İran'a. İran'da herhalde beğeniyor ismini. Gelip kızına koyuyor. De, torununa koyuyor.
Resmi olarak Ferah Diba adı.
Aynen.
Evet.
Kimlikte Ferrah Diba.
Ablamın adı Süreyya koymuşlar.
Evet.
Benim adımı da Ferah Diba koymuşlar o zaman.
Ferrah Diba.
Ferah Diba çok iyi.
Evet.
Aynen öyle.
Tabii.
Mesela seslenirken Ferah Diba mı diyorlar yoksa Ferah mı diyorlar?
Yok. Tuba diyoruz direkt. <laughs>
Ee, babaannem ismini söylemeyi becerememiş.
Tuba.
Hep Kürtçe konuştuğu için. Ee, Tuba Tuba demiş. Hatta Dubar demişler başta. Daha sonra Tuba olarak değiştirmişler.
Aa,
Ama kimlikte mesela tanıyanlar direkt Ferah Diba diyor.
Alo.
Ferah Diba.
Aynen. Bize tanıştırırken genelde Ferah Diba
Çok güzel.
T bir telefon nokta bin dokuz yüz
diye tanıştırıyoruz.
Çok iyi maşallah.
kırk beş.
Şimdi köyü dolaşacağız.
Ee, bahçeye bak bakarız. Ondan sonra köyde dolaştırırız.
Olur.
Gelin. Bahçeye gelin mi?
Tamam. Sizin dedeniz köy ağası mıydı?
Evet. Aynen Aşiret ağası.
Aşiret ağası.
Aynen.
Adı neydi?
Mehmet Sıdık Aladağ. Aynı zamanda kanaat önderiydi.
Sıdık Hanım.
Burada yedi yedi sekiz köyün ağ- ağalığını yapıyordu. Ona da babası yapıyordu, ona babası. Yani yedi sülaleden şey ağalar. Öyle söyleyeyim.
Hmm, çok iyiymiş.
Aynen öyle.
Aa, ailesi olmak nasıl bir duygu?
Güzel yani.
<laughs>
Güzel yetiştirdi bizi. Onun verdiği şeyle. Yani hep özenli büyüttüler. Böyle o hissiyatı aldık. Böyle millete karşı nasıl davranacağımızı falan onun sayesinde öğrendik.
Ne güzel.
Aynen öyle.
Yeşiller güzel. Tadından elma. <laughs>
Teşekkürler.
Bunun adına başka bir şey daha diyorlar ama.
Hünnap değil mi o?
Ha?
Hünnap.
Yok. Yok o değil. Şöyle ekşi bir tadı var.
Bir bakayım.
Çok ekşi hatta.
Aa,
<laughs> Aşırı ekşi.
tadı ama tanıdık gibi geliyor ama çıkartamıyorum.
Biraz.
Oh! Bu ne? Dudaklarım buruştu.
Tamam. Evet.
Lavanta kokuyor. Burada yılan olur mu?
Yani normalde iki üç defa falan gördük.
Burada.
Yok şurada değil. Yani köyün genelinde.
Ha.
Çok böyle yılanımız yok. <laughs>
<laughs>
Şu
Abi dikkat et.
Helal helal.
Ayağına batmasın.
Normalde işte şey olunca ilkbaharda buraların hepsi yeşilliktir. Ve sarı sarı mor çiçekler olur. Arada sadece şuradaki köprü var. Serpme köyü.
Orası başka bir köy.
Aynen.
Adı ne?
Serpme taş.
Serpmetaş. Sizinki Kılavuz.
Kılavuz.
Kürtçe adı ne?
Bizimki Şeyh Haydar, onlarınki Kelevaş.
Kelalaş.
Hatta şu karşıda da Aşağı Mutlu var. Bakın şurada direkt görürsünüz.
Aşağı Mutlu. Hmm, orada da başka bir köy var.
Hı hı. Şerefhan diyoruz.
Şerefhan.
Aynen.
Vesaire.
Hmm.
Mesela şu an normal musluklarımız bile zor buluyor.
Biz burada
Şimdi köyün üst tarafına doğru gideceğiz.
içte, daha iç kısımda evler.
otuz tane hane var.
Aynen otuz saniye.
Bunlar da teyzelerim ve dayılarım.
Evet.
Teyzeleri, dayıları.
Gerçekten öyle.
Kürtlerde öyle oluyor ya, çok çocuk getirdikleri için.
Yok gerçekten ama öyle. Biri teyzemdi, biri dayımdı.
Bir teyzenize bir selam verseydik.
İşte verdim.
Kaç yaşındaydı?
Herhalde altı yedi mi?
on bir.
Aa on bir.
Hı hı.
on bir.
Ee, geçen sene öğretmenlik yapıyordum. Kendi köyümde yaptım. Ee, sekiz yaşındaki dayım benim öğrencimdi.
Aa.
Evet.
Dayıcığım sen söyle dermiş gibi. Suyu içiliyor mu?
Yani çok içmiyoruz, tavsiye etmiyoruz. <laughs>
Dikkat et ayağın kaymasın.
Ama şey ayakkabıyla gireceğim.
Ayağım şey.
Ya Berna, sen bu elbiseyle burası değil, düğüne gitmen gerekiyor.
Ay. Ay buz gibi.
Ay çok serin.
Çok güzel. Ay.
Yeke kümbet.
Aynen.
Büyük kubbe. Değil mi?
Öyle. O anlam mı?
Ege köyü diyoruz ama
O anlama mı geliyor?
Evet, biz mesela büyüye yeke diyoruz.
Ee,
Azerbaycan dilinde.
diyebilecek misiniz acaba?
Ben yürürüm.
Siz?
Ben çok daha bayır yürümüş bir kadınım.
Ve içinde böyle
Ya şöyle dur.
Top gibi oluyor.
Yok, o değil.
Ya o değil.
Adı ne?
Ona ne
Kerenk diyorlar da Kürtçe. Türkçesini bilmiyorum. Diken galiba yine. Yani şu şekilde soyuyorlar. Çok sert olmuş yani mevsim geçti.
Ekşi mi oluyor?
Yok, tatlı. Zamanı geçmiş diye çok sert.
Ne ekşi ne tatlı.
Normalde bu çok yumuşak. Şu şekilde çıkarıp şunu yiyorlar.
Hmm.
Evet, şu an zamanı geçtiği için yenilmez de.
Hı hı.
Eğer zamanı olsaydı yiyebilirdi.
Dağ kekiği mi?
Aynen. Şöyle kokla istiyorsan abla. Çok yok ama.
Aa, kokusu çok keskin.
Kokusu geliyor. Yani direkt zaman tam geçmemiş aslında. Şurada evde topluyor.
Bakın koklayın.
Ben şey yapayım.
Söyledim çünkü. Şurada
Bu daha taze.
Evet.
Tazesi daha keskin kokuyor.
Aynen. Tazesi normal şey yeşil oluyor, daha yumuşak.
Bakın şurada işte.
Çok güzel.
Ondan sonra kurutulup zaten veriliyor da.
Tendürek Dağı hemen karşıda. Şuradakine Büyük Tendürek Dağı, şuradakine ise Küçük Tendürek Dağı diyorlar. Şimdi köye döndük. Çardak'ta oturacağız. Çardak'ta böyle bir yer.
O da doktorluk e, zaten okuyor, diş doktorluğu. Evet.
Maşallah çok iyi.
Hepsi okumuştu zaten. <laughs>
Maşallah güzel yetiştirmişsiniz çocuklarınızı.
Evet, sağ olsun. Eyvallah. Bizim ailen çok genişti ama şu anda burada değil yani. Burada olsaydı çok memnun olacaktım.
Kahveyi dökmüşsünüz.
Ver bir tanesi peçete. Peçete yok muydu?
Biraz sade. Teşekkür ederim. Bu ayrı çünkü.
O ne kahvesi?
Biz dibekle Türk kahvesini karıştırıp yapıyoruz.
Hmm.
Denersiniz. Kendinize yapmayın.
Tamam. Bunu da deneriz. Yerler hoştur.
O işte.
<laughs> Ben o kahvenin bir tadına bakayım nasıl.
Kim deneyecek misiniz?
Vallahi size bir zahmet veriyor, yoruyoruz sizi.
Hiç zahmet değil valla.
Ebru.
Aa, Samira çok güzel.
Hmm, çok güzel.
Ben çok beğendik.
Bizim afiyet olsun.
Bir de üçünü karıştıran varmış. Menengiç, dibek, Türk kahvesi.
Onu hiç denemedim. Biz Türk kahvesiyle dibeği karıştırıyoruz ama her dibek değil.
Hmm. Hmm.
Abi birden gelin.
Çok güzel ama tadı.
Nizanım haberdim.
E, hmm.
Sen haberdim de.
Ez kurmançı fahmudıkım.
Tamam. Nıkarım.
Burası ne ismi?
Haber.
Fah, fahtıkım.
Çardak.
Çardak.
Nıkarım haberdim.
Ee, nını nı habardım.
Nıkarım, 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 haberdim.
Nıkanım, nıkarım, habardım.
Aynen.
Ez kurmançı fahmıkım dıkım fahm dıkım.
Dıkım. Nıkarım.
Ne karım Haber.
Haberdim.
Türkiye nasıl çevirmiş ki?
Çevirmiş değil.
<laughs>
<laughs>
Türkiye ben de Türkiye.
Ez kurmançı fahdıkım
<laughs> Ben çevirmiş gibi.
Ben.
Fam dıkım.
famdıkım nıkırım habardıkım habardım.
Nıkarım haberdim. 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 Hı.
Ez kurmançı fahmıkım yok fahmdıkım nıkım habardım. Öğrendim.
Fem diye düşünün. Fem.
Fahmidem.
Aynen.
Aha, fahm. Fahmdım. Fahmdıkım.
Oldu. Çözeceksiniz. <laughs>
Beri یه زمانی me devrim mesela vakti me da بدی خاصی خزری خو زار خل ندان خزری خو خبر ندان خاصی خو خبر ندان تی خو خبر ندان yani bu دیکه.
Ee, şöyle eski zamanlarda onların zamanında diyor biz kayın, kayınanamız ve kayınpederimizle konuşamazdık. Hani çocuklar çocuklarımız onlarla hani bizimle konuşamazdı.
Yani saygıda ha.
Biz eşimizle konuşamazdık. E, sırf saygıdan dolayı. Hatta e, şey diyor e, ert kayınlarımız var ya, yani ondan küçük olsa bile onlara büyük bir saygı gösteriliyormuş.
Evet.
Hatta bizim aramızda sürekli bir esprisi geçer. E, kay, kayınpederi yanına geldiğinde yaparlarmış. Hatta konuşmamak için sırf ses gitmesin diye bu sesi çıkartırlarmış anladık diye.
Aa. Yaşmakta takıyorlar değil mi?
Evet evet, yaşmak takıyorlar.
Evet.
Aa, biz leçek diyoruz mesela.
Normalde leçek mi?
E, be- beyaz. Hatta birazdan bir tanesini getiririm, taksın görürsünüz.
Tamam, olur.
Leçek getiriyoruz, şuradan şöyle bağlı.
Hı hı.
E, genelde yabancı biri geldiği zaman bir erkek olur, işte başka tanımadığımız biri olur.
Hı hı.
Annem hemen bağlar. O e, gülmesi, hani ağız kısmı belli olmasın diye daha çok.
Türkmenlerde e, yaşmak olarak geçiyor ve anlattığım kültür İran'daki Türkmenlerde var.
Var mı?
Hı hı.
Hmm.
Yani bu konuda Kürtler ve Türkmenler benziyor. İran'daki Türkmenler ama diğerlerini bilmiyorum.
Ama نها دیسان نها mesela herkes yani o di bukti mukti nake mesela. Yani buk gotum buk yani gelinlere buk diyordu. <laughs>
Ne demek?
Ee, eskiden diyor mesela e, bunlar vardı ama şimdi yok. Şimdi artık daha rahat, daha modern oldu.
Daha normalleşti. Anladım. Eski kültür kalktı.
Aynen. O eski kültür yok. Yani ben hatırlıyorum.
Devam ettiren var mı?
E, mesela biz ben hatırlıyorum. E, dedemin yanında ben asla babamla konuştuğumu düş- görmedim yani.
Zaten
Dedem de iki sene önce öldü.
Hmm.
Allah rahmet eylesin. Biz de mesela onun saygı göstermek için asla babamızın yanına yaklaşamazdık bile.
Allah rahmet eylesin.
Aynı şekilde annemin yanına da. Yani o aynen mesela onların ismini almazdık.
Naviyana ندان.
Hatta ben anneme e, Tuğba diyorum, yani kendi adıyla sesleniyorum. Ama dedemle babaanneme de anne baba derim yani.
Hani aynı evde büyüdüğümüz için.
He. Aa, ilginç.
Gelin tarafı yapıyor.
İstemeye geliyordu bir defa.
Aynen. Yo, yo, istemeden önce. İstemeden önce işte nişanı takıyorlar evdeyken. Ondan sonra iki gün diyorlar ki işte sen düğün yapacaksın. Kız tarafı düğün yapıyor kendi evinin önünde. Ondan sonraki sabah da bir damadın evine götürüyorlar. Bu küçük nişan oluyor. Sonra büyük nişan yapılıyor.
Hmm.
Sonra da düğün yapılıyor. Öyle.
Şu an kaldı mı bu kültür?
Şu an yok. Şu an hepsi artık tek. Her şey kına vesaire, nişan vesaire her şeyi tek yapıyorlar. Uğraşmıyorlar yani direkt düğün. Nereye ağzını kapatma.
Böyle.
Yo, ağzını kapatsınlar o yüzden.
Önceden bu
Bu şekilde.
Böyledir.
şekildeydi. Kürtçe adı neydi?
Laçık.
Laçık.
Laçık. Türkçe adı da
Leçek?
Laçık.
Laçık.
Leçek.
Biz de leçek
Laçık.
Leçek.
diyoruz.
Laçık. Yani aynı harf.
Türkmenler de yaşmak diyor.
Benim ne kadar musun?
Horasan Kürtleri de yaşmak diyor.
Bilmiyorum ki.
Alttaki şey gitmesin.
Şimdi Samira'ya takıyorlar.
Zaten kısa kıyafet.
Şöyle ilk önce şöyle çekin isterseniz, değil mi?
Ya.
Aa, sana yakışıyor valla, bana yakışmıyor ki.
Çok yakıştı.
Ş- sonra şöyle yapıyorlar.
Dur. Şu tarafta.
Ha, bu taraftan.
Aha. Şöyle.
Sana yakışıyor valla, bana değil.
Size de yakışıyor.
Sen o kadar özensiz taktın ki.
Bakayım Samira. Aa, Samira sen kapan.
Ya.
<laughs> Vay, çok yakıştı.
Gözlerine yakışıyor valla.
Aynen. Oo bak. Ne kadar yakıştı değil mi Tuğba? Yeşil.
Köylü güzeli.
Nasıl oldu?
Şöyle de yapıyorlar.
Ama bir tane de kendime benzedi.
Şöyle geç.
Yeni gelin.
Yeni gelin mi oldum?
Evet.
Ama şöyle bu Tendürek Dağı'nın taşlarıyla e- e- evlerin temellerinde şey kullanıyorlar. Sağlam olsun diye, yıkılmasın diye. Bazen yüksek, bazen küçük. Şurada görünüyor zaten az bir şey.
Evet.
Yani çok sağlam, çabuk çabuk kırılmıyor. Güzel bir şey.
Herkes kullanıyor mu?
Yani taş. Yani çok şu an şöyle baktığımda çoğu kullanıyor yani çok aynen surla aynen surlara da kullanıyorlar.
Şurası hep volkanik taş. Değil mi? Şu siyah taşlar.
Yani çok sağlam, çabuk çabuk kırılmıyor, bozulmuyor, bir şey olmuyor. O yüzden şu an köyün tamamı belki altında o taşları kullanmıştır.
Çok iyi.
Aynen o şekilde kullanıyorlar.
Bu da bizim kardeşlerden. Özcan'ın ikizi.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Özkan. Merhaba.
Hoş geldiniz abla.
Ee, Samira Hanım, Berna Hanım.
Memnun oldum abla, hoş geldiniz.
Biz de memnun olduk. Aslında benziyorsunuz.
Çift yumurta.
İkizlermiş.
Aynen. on beş dakika ondan büyüğüm.
Hmm.
Tek yumurta değil.
Yok.
Yok, çift yumurta.
Çift yumurta.
Çift yumurta. Ona hiç benzemiyoruz. Boy farkı bile var aramızda.
Her şeyimiz zaten.
Ama yine kardeş olduğunuz belli.
Yani ta- benziyoruz da.
Benziyorsunuz ama tek yumurta ikizi olmadığınız
Aynen.
Hmm.
belli.
Hiç değil. Hatta şöyle ben onun çocuğuymuşum.
<laughs> Kim daha önce doğdu?
Ben.
O benden on beş dakika büyük.
Ben on beş dakika önce doğdum.
Çantamı ben
Genelde önce doğan daha kısa boylu oluyor.
Evet, Özkan ya şey diyor da Özkan'a diyor genelde hep so- önce doğan küçük oluyor.
biraz.
Ama ben ondan büyük olduğumu söylüyorum. on beş dakika önce doğduğum için.
Abi ya, abimsin.
<laughs> Aynen Özkan kardeşimsin.
İlkokulda benim sınıfımda üçüzler vardı. En kısa olanı en büyüğüydü. Ortanca zaten ortancaydı.
He,
En uzunları küçük olanıydı.
bizim şansımız da öyle düşmüş, ne yapalım. <laughs> Ama boyumdan memnunum yani. Güzel bir boyum var bence.
Biz artık kalkalım.
Özcan hadi gel.
Çok zahmet verdik. Çok sağ olun.
Estağfurullah, ne zahmeti. Yolunuz düşerse yine mutlaka bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Tanıştığıma memnun oldum.
Ve üfleniyor. <laughs>
Her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Güzel bir gün geçirdik.
Sağ ol. Çok güzeldi her şey.
Her şey için sağ olun.
Çok sağ ol.
Ne zaman istersen gelin.
Hoşça kalın.
Aynen, gerçekten ne zaman yolumuz düşerse burada, buraya bekleriz.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yolu biliyorsunuz.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Teşekkür ederim her şey için.
Memnun oldum.
Rica ederiz. Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Yılmaz Bey de zaten söylemişti. Ama keşke sizi misafir etmek istiyoruz yani.
Evet evet.
Yerimiz müsait, kalabilirsiniz yani.
Evet, çok sağ olun. Çok güzel ağırladılar bizi.
Ne demek, ne demek.
Evet.
Yılmaz Bey'in misafirleri bizim başımızın tacıdırlar.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Özkan hadi gidelim Özkan.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun.
Eşka, bir, birlikte gidin ablalarınızı bırakın gelin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun.
Görüş-
Teşekkürler.
Sağ olun.
Yolu biliyorsunuz. Burayı da biliyorsunuz. Ne zaman yolunuz buraya düşerse ben dükkanım da burasıdır.
İnşallah.
Buyurun gelin yani.
Sağ olun.
Telefonları alacağım.
Teşekkür ederim.
O zaman telefonu.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Siz de.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Siz de. Evet.
Bugün de böyleydi. Kürt bir aileye misafirdik. Bizi çok güzel ağırladılar. Samira nasıldı?
İnanılmaz derecede çok güzel ağırladılar. Yani ben orada kendimi yabancı hissetmedim.
Ben de gerçekten kendimi yabancı hissetmedim.
Gerçekten çok güzel ailelerdi.
Evet. Evet, inşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi biz başka bir köye gidiyoruz. O köyde diğer videoda olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bakera sinatande Boni halalande Sadai tavkalande.